Is in my blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny.
Metin iki T R Marmara'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün otuz altıncı video ile beraberiz. İsterseniz, e, direkt B K'larımızı okuyarak videomuza başlayalım dostlarım. Önce savaşçımızla başlıyoruz her zamanki gibi. E, bilgi kısmında şöyle aşağı indirdikten sonra ve V'ye basıp şu kısmı da açtıktan sonra başlayalım isterseniz. Umarım hava kılıcımız geçer. Bu aralar münzevi elde edemiyoruz maalesef. Okuduk. Maalesef hava kılıcımız yandı. Yani eksi bir on beş M'le başladık. Kılıç çelmemizi okuduk, o da yandı. Öfkemizi okuduk, o da yandı. Madencilik, madenciliğimiz geçti. Gayet güzel, on bir oldu. Dönüşümümüzü okuduk, maalesef dönüşümümüz yandı. At evcilleştirmemiz, o da yandı. Sinso'yu okuduk, o da yandı. Chunjo'yu okuduk. Bir tek Chunjo geçti dostlarım. Biyoloğa gelecek olursak dostlarım, bir tane lanet kitabımız kalmıştı. İnşallah geçer ve, e, lanet kitabı görevinden kurtuluruz. Bastık. Evet, gayet güzel. Tapınağın ruh taşına ihtiyacım var dedi. Lanet kitabı görevinde bugün bitiririz dostlarım. Bir de şamana geçelim şimdi. Evet dostlarım, geçtik şamanımıza. Bilgi kısmımızı yine aldık. V'ye bastık. O sekmeyi de aldık buraya. İsterseniz direkt başlayalım. Evet, kutsamamızı okuduk. Evet kardeşlerim, şamanımıza geçmiştim. Ee, kutsamamızı da okumuştum fakat kitap kaybolmamıştı. Bir baktım oyun donmuş ama, e, oyuna tekrar girdiğim zaman kutsama B K kayboldu. Vallahi şu an kutsamayı okudu mu okumadı mı onu bile bilmiyorum. Neyse artık yapacak bir şey yok. Kutsama artık şansa kaldı. Son durumu ne bilmiyoruz ama devam edelim. Ejderha yardımımızı okuduk. Gayet güzel. üç yetenek kitabı sonra M beş olacak. Madenciliğini okuduk. Gayet güzel. Şamanımız bugün güzel geçiriyor. Sunzi'mizi okuduk. Maalesef yaktı. Dönüşümü okuduk. Gayet güzel, o da geçti. Chunjo'yu okuduk. O da geçti. Sinso'yu okuduk. Maalesef yandı. Ork dışında verelim isterseniz. Onu da verdik. Maalesef bu diş çürümüş dedi dostlarım. Bir önceki videomuzun sonunda pazar kurmuştuk dostlarım. İsterseniz bir de pazarın son durumunu göstereyim size. Evet dostlarım, altmış sekiz M gibi para biriktirmiş. Daha deniz kızı sandıkları ve altın okey duruyor. Gördüğüm kadarıyla taşları falan satmış, kutsamaları falan. E, güzeldir. Şimdi bu deniz kızı sandıklarını falan da pazara koyarım. Çünkü zaten, e, birkaç saat sonra balık etkinliği olduğu için bu deniz kızı sandıkları direkt satılır diye düşünüyorum. Evet dostlarım, Kızıl'a bir arkadaşıma eldiven düşürmeye geçeceğim. E, lanet kitabı görevinin ruh taşını düşürmeden önce. O yüzden dedim şuradan, e, günlük simya görevini de alayım. Hem o da bir yandan birikmiş olur. Evet dostlarım, geldik Kızıl'a, bir metnimiz patlıyor. Bakalım eldivenimiz var mı buradan? Baktık şöyle bir, e, görünürde maalesef eldiven yok gibi duruyor. Evet dostlarım, bir metin daha bulduk. Bu da kesiliyor. Bakalım eldivenimiz var mı? Umarım vardır da çok fazla uğraşmayız. Patlamak üzere metnimiz. Bakıyoruz, patladı neredeyse. Hadi oğlum, patladı. E, bakıyoruz. Maalesef yine eldiven gözükmedi. Aslında bütün eldivenlerimiz falan da takılı ama maalesef eldiven düşmüyor bir türlü. Evet dostlarım, bir metnimiz daha patlıyor. Bakalım eldiveni atacak mı? Az kaldı canı zaten. Seri bir şekilde keselim. Hemen eritelim. Şuradan bir tane de yeşil iksir içeyim hatta.
Aslında bayağı indirmiştim canını ama Engin'i beklerken şurada, e, birazcık canını basmış Metin. Bakalım atacak mı buradan? Çok az bir şey kaldı zaten. Patlamak üzere, patladı. Bakalım hırsız eldiveni var mı? Maalesef yine yok dostlarım ya. Tüh. Evet dostlarım, bir metnimiz daha patlamak üzere. Bakalım bundan atacak mı? Artık atsın ya. Çok uğraştık çünkü. Attı. Maalesef yine eldiven görünürde yok. Sanki hiç eldiven takmıyor gibiyiz. Drop alamıyoruz ya dostlarım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üçüncü eldivende takılı ama maalesef bir türlü drop yok. Evet dostlarım, bir metin daha bulduk. Metin bulmakta bugün hiç sıkıntı çekmiyoruz. Fakat bir türlü eldiveni alamadık. İki kişi sırada bekliyor eldiven için daha. Bakalım inşallah bundan atar. Eldivenimiz takılı, aynen kontrollerimizi yaptık. Hadi bakalım inşallah bu sefer atar ya. Patladı. Ee, bakıyoruz. Vallahi aha, hırsın eldiveni gayet güzel. Bir tanesi düştü. Hemen e, bir kardeşimiz alsın bunu, sonra diğerine geç. Evet dostlarım, bir metin daha patlıyor. Umarım bundan da atar da iki kardeşimizin de eldiveni e, bu şekilde düşmüş olur. Bakalım patlamak üzere. seksen beşlik metin daha güzel eldiven atıyor doksana göre dediğim gibi. Patladı bakalım. Eldivenimiz var mı? Gayet güzel eldivenimiz var. Evet dostlarım, e, zaten yakın arkadaşlarım olduğu için ve takipçimiz olduğu için e, eldiven başı on M'den düşürdüm. Bu, bir on M'ini aldık. Şimdi bir on M'ini daha alacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Şu e, biyoloğun ruh taşı görevini yapacağım. Buradan tekrardan kardeşlerime hayırlı olsun. Evet dostlarım, Kızıl'daki işimizi bitirdikten sonra e, şu biyoloğun tapınağın ruh taşı görevine gideceğim şimdi. E, tapınağın ruh taşını Hwang tapınağındaki mistiklerden bulabilirsin diyor. İsterseniz dostlarım oraya geçelim. Evet kardeşlerim, an itibariyle tapınağın ruh taşını da burada düşürdüm. Hemen zaten şu e, illa bu e, görevde mistik dediği için şöyle sonlara kadar gitmenize gerek yok. E, burada da gayet güzel bir şekilde düşüyor. Zaten şuralara gittiğinizde manzarayı göreceksiniz dostlarım. Emekçiler yine orada çatır çatır çalışmaya başlamış. Evet dostlarım, e, ruh taşını düşürdükten sonra geldik biyoloğun yanına. Tıkladık bakalım. E, bize bir reçete verdi. Bayakko'ya yolluyor şu anda bizi. Evet geldik Bayakko'ya. Bakalım ne verecek bize. E, saldırı hızımız kalıcı olarak beş puan arttı dostlarım gördüğünüz gibi. Şuradan da bir tane ihtişamlı abonos sandık verdi. Bunu da açtık. Hırsız eldiveni üç saat. E, gayet güzel işimizi görür. Sıkıntı yok. Evet dostlarım, karakter atıp geldikten sonra gördüğünüz gibi biyolog tekrardan çağırıyor bizi. Hatıra görevine başlayacağız artık bugün. Asıl önemli zaten bizim için hatıra göreviydi dostlar. Bunun sebebi de şu: hatıra görevi bittiği zaman kalıcı olarak artı altmış savunma alacağız. Evet tıkladık bakalım biyoloğa. Burada olman harika falan diyor. E, gördüğün gibi şeytan kulesinden falan bahsediyor. Yani hatırayı düşürebileceğimiz yerlerden bahsediyor. Zaten benim yanımda hatıra var. Bakalım verebilecek miyiz tekrardan? Özütümüze bastık yine. Hatıra dedik. Direkt ilk hatıramızı e, bir gün bile beklemeden zaten verebiliyoruz görevi bitirdiğimiz için. Bastık. Gayet güzel. İlk hatıramız geçti ve on dört tane daha lazım dedi. iki hafta içinde inşallah bunu da bitirmiş olacağız.
Evet kardeşlerim, yine geçtik yan hesabımıza. Şu yüzbaşı görevine e, bugün de birazcık denemek istiyorum. Bakalım düşürebileceğiz mi sayfayı? Bu görevle e, başımız cidden büyük sıkıntıda ama e, mecbur yapmamız da lazım. Evet dostlarım, kısa bir süre sonra balık eventi başlayacak. Arka e, tarafta Vahşi Yüzbaşı kovalamaya devam ederken balık eventi için hazırlığımı tamamladım. Yemlerimi falan aldım. Şimdi şöyle güzel bir yer arıyorum. Güzel bir yer bulduktan sonra bu hesabı oraya bırakacağım. Ondan sonra zaten balık eventi başlayacak. Evet dostlarım, bir beş dakika sonra balık eventimiz başlıyor. Yine karakterlerimizi hazırladım. Şu iki karakteri yine yanıma getirme sebebim dostlarım, envanter balık e- eventinde çok çabuk dolduğu için envanterimde oldukça bunları aktaracağım. E zaten daha önce üç dört tane e, balık eventinle ilgili video çektiğim için, yani e, balık eventinde balıkları nasıl tuttuğumu, ondan ayrı balık yapbozları nasıl oynadığımı bir üç dört videoda rahatlıkla gösterdiğim için e, bu videoda tekrar o kısımları göstermeyeceğim dostlarım. E, bir üç dört dakika sonra event başlasın. dört saat sonra eventin sonunda hasılatı hep beraber bir hesaplarız, bakarız, duruma göre açarız veya satarız. Ben şimdi evente geçeyim dostlarım. dört saat sonra görüşürüz. Evet dostlarım, an itibariyle balık eventi bitti. Ee, balık eventi dört saat ama bugünkü eventte maalesef üç saatini falan verimli kullanabildim. Derbi maç vardı. Onun dışında e, arada bir yemek molası falan verdim. Yani dört saatlik eventin üç saatini verimli geçirdim diyebilirim. Toplamda baktığımız zaman dostlarım e, iki yüz yirmi beş açım sandık kastım. E, Bunda sadece büyük boy ve küçük boylar var. Bu hesabımıza geçtiğimiz zaman ise dostlarım gördüğünüz gibi buradaki bütün sandıklar orta boy. iki yüz yirmi beş açım e, balık sandığının dışında üç tane yabi, üç tane de altın sudak kastım. Yine e, ufak tefek böyle üç beş M edecek e, balıklar var, palamut falan da. Onlar çok önemli değil açıkçası. Vallahi dostlarım şu anda balık piyasasını iyice düşürdüler, balık sandıklarının piyasasını. Ama maalesef bu sefer e, satmayı düşünüyorum. Geçen haftaki olan etkinlikteki e, videodaki balık sandıklarını düşüğe satacağımı açarım demiştim. Ama bu sefer e, biraz para lazım olduğu için, maddi olarak birazcık son zamanlarda çöküntü yaşadığımız için para lazım. Bundan dolayı artık kaçtan gidiyorsa satacağım dostlarım. Evet dostlarım, balık eventinin ardından Örümcek Zindanı üçüncü kata geldim. Vallahi şu vahşi yüzbaşı görevleriyle sürekli vakit kaybediyorum. Dedim artık bir hesabımı daha altmış bire yapayım. Selim kardeşim yine beni altmış bire kasacak şimdi. Dostlarım vallahi çift bilgelik artı yabi falan basacağım. Hatta şuradan bir tecrübe yüzüğünü takalım. Ee, bilgeliğimizi takalım. Bilgelik iksirimizi de basalım. Şunu da çıkartıp taktığımız zaman e, hemen şöyle X P'yi göstereyim size dostlarım. iki yüz seksen X P var. Bir de yabi bastık. Başla diyelim Selim kardeşimize. Başlasın bakalım nasıl X P gelecek göreceğiz. yüzde yetmiş üç nokta seksen yedi X P'miz şu anda. Vallahi X P'nin gelişini görüyorsunuz dostlarım. Nasıl seri bir şekilde geliyor. Gayet güzel. Böyle altmış bire kadar devam edeceğiz bakalım. Evet dostlarım, Selim kardeşimizin internet kaynaklı yaşadığı bazı problemlerden dolayı bugünlük elli üç levelde bıraktık hesabımızı. Bunu hiç kattan indirmeyeceğim. Bu şekilde burada bırakacağım. altmış bir olduktan sonra artık, artık yarın mı kasarız, ertesi gün mü kasarız, ondan sonra indiririm. Devam edelim.
Arkadaşlar bu bir kamu spotudur. Aklı olan bu vahşi yüzbaşı göreviyle uğraşmasın. üç gündür bu görevle uğraşıyorum. Aşağı yukarı on on iki saat vaktimi yedi ve hala yapamadım maalesef. Vallahi bu görev yüzünden üç kilo verdim. Bir sürü item kaybettim ama gördüğünüz gibi çarımın üzerinde item kalmadı. Hala bir türlü yapamadım görevi. Bu görev pişmanlıktır. Sakın yapmayın. Evet dostlarım, bildiğiniz üzere bizim balık eventinden sonra adetimizdir. Küçük boy sandıkları her zaman açarız balık eventinden sonra. İsterseniz açmaya başlayalım. Açtık. Cesaret pelerini olsun, işimizi görür. Maymun yumurtası, tecrübe yüzüğü, maymun yumurtası, <laughs> karayağız, kritik isabet, havai fişek, yang, kutsama, havai fişek, cesaret pelerini, maymun yumurtası, yang, yine yang, tecrübe puanı, delici isabet, tecrübe puanı, zen fasulye, arttırma kağıdı gayet güzel. Ee, üç tane oldu. Bu arada dostlarım arttırma kağıdı arttırmak isteyen kardeşlerim varsa oyundan bana ulaşabilir. on beş M'den atabilirim. Devam edelim. Altın açtık yine, kutsama küresi. Hız iksiri. Ya bir tane bile demirci alamadık ya. Kritik isabet ve son olarak yang çıktı. Maalesef dostlarım, e, aşağı yukarı bir yirmi üç yirmi dört tane açtık. kırk beş elli M arası satışı olurdu. Ama maalesef bir kutsama küresi gördüğüm kadarıyla bir tane de arttırma aldık. Olsun, yapacak bir şey yok. Sonuçta kendimiz kastığımız için çok fazla da zarar görmüyorum açıkçası. Evet kardeşlerim, geçtik şamanımıza. Niye şamandasın diye soracak olursanız bir planım vardı aklımda. Aslında birinci köyde yapacaktım ama sonradan normal emeğiyle oynayan, gerçekten hakkıyla oynayan oyuncuların peşine takılırsa diye düşündüm. O yüzden dostlarım şöyle ikinci köyde bu kısma general atacağım. Gördüğünüz gibi şu arkadaşlar normal hakkıyla oynayan oyuncuların emeğini çalıyor. Benim de, e, sandıklardan kalma bir generalim vardı. Onu dostlarım ben buraya atacağım. Bu artık general sabaha kadar bunların başına sıkıntı olur. Onların içinden geçer yani sabaha kadar. Gördüğünüz gibi direkt general onu yakalayıp yatırdı dostlarım. Ben şimdi buradan, e, direkt, hatta ben direkt burada yatayım, bu benim peşime gelmesin. Ondan sonra şehir atarım, bakarım keyfime. Ve bundan sonra da sa-, sandık açtıkça, general çıktıkça dostlarım sürekli bu hilecilerin başına musallat edeceğim. Eğer siz de, e, sandıklardan falan general çıkarıyorsanız dostlarım, birinci köye atıp, e, normal oyuncuların hakkına girmek yerine böyle hilecilerin yanına atarsanız onların kazancını bir nebze olsun engellemiş olursunuz. Belki o adam yirmi otuz tane daha hesap açmıştır şu an, fakat olsun. E, ne kadar kar, karını kırpsam benim için o kadar iyidir. Evet kardeşlerim, yine rahat duramadım. E, birazcık sandık aldım. E, bugün fazla, e, küsuratlı bütçemiz olmadığından dolayı bildiğiniz üzere ben öyle çok fazla won bozup sandık almıyorum ama üzerimde nakit M olarak biriktikçe E, o küsuratı değerlendirmeye çalışıyorum sandık açarak. Bakalım bugün şansımızda ne var? E, pazar hesabımızda bir yüz M kadar nakit vardı. Onu aldım. Onlarla birazcık toparladım. Yani dostlarım şu anda buraya yüz on beş yüz yirmi M arası bir para verdik toplamda. İsterseniz açmaya başlayalım dostlarım. Önce meleğlerle başlayalım. Açtık. on M çıktı. Ee, yanında, e, pek bir şey yok. Artı beş coşku çıktı. <laughs> on beş şans savunması var. Açtık diğer meleği de. O yine on M çıktı. Ejder dişi çıktı. E, maalesef meleğlerden bir, e, yirmi M kadar zararımız var. Umarım hidralardan falan toparlarız, e, geri kalan zararımızı. Dostlarım hidralardan önce isterseniz razadorları açalım. Bunlar zaten hani çok fazla değerli olmadığı için önce bunlarla başlayayım dedim. Bunların tanesi şu anda dört M yedi yüz K civarında. Açtık bakalım. Aslan ağzı kalkan, safir işleme, tecrübe puanı, tecrübe puanı, ejder pulu kalkan, kıymetli apolet, Yank, şeytan kanadı çakram, erguvani ejderha çeliği, yakut oyma bıçağı, ametist oyma bıçağı, duygu çantası, kırmızı ejderha çeliği, akik ve orkide can çıktı. Dostlarım buradan da güzel bir zarar ettik. Ee, Razadorlara toplamda yirmi iki M yirmi üç M civarında para, e, vermiştik. Oradan da bir zarar ettik. yirmi iki M oradan, yirmi M de meleylerden. Toplamda şu an kırk iki M gibi bir zararımız var. Bakalım hidralardan, e, bu zararı çıkartabilecek miyiz? Açtık bakalım. Hakim kuşağı asil gayet güzeldir. Açtık. Zihin taşı destesi, kan kırmızı inci, taş sanatı kitabı, taş sanatı kitabı, nesi yumurtası, protein lokması, kan kırmızı inci ve rastgele sandığı. Rastgele sandığından da kırmızı kurdele artı. Kardeşlerim valla galiba, e, hidralar bizi şu anda kurtardı. Çünkü on M taş sanatlarının tanesi kırk M buradan. Nessi yumurtası, e, en son ne kadardı bilmiyorum ama bu da güzel bir para edecektir. Asıl bizim için önemli olan buydu. Çünkü bizde bir tane daha kuşak olması lazım depomuzda. Bir önceki videomuzdaki sandık açımından kalan. Ben bir ona bakayım dostlarım. Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi kuşağımız burada. Ee, bu arada dediğim gibi bir önceki videoda söylemiştim. on M'den taş sanatı attırmak isteyen kardeşlerim varsa bana ulaşabilir. Elimde dokuz tane var. İsteyene atarım. Evet dostlarım, geldik Teo'nun yanına kuşakları atmak için ama gördüğünüz gibi bize sırtın dönmüş. Acaba bu bir işaret mi? Neyse dostlarım, isterseniz atalım şu kuşakları üste. Umarım geçerdi dostlarım. Güzel bir kar ederiz. Attık. Maalesef yandı dostlarım. Yapacak bir şey yok. Olsun artık, e, bir sonraki açımlarda tekrardan on emiş gelirse deneriz yine. Vallahi kuşaktan umutluydum ya. Geçmesini çok isterdim ama maalesef geçmedi dostlarım. Şu Nesin yumurtasının bir fiyatına bakalım isterseniz sizlerle beraber. Ben pazar bölgesine geçeyim. Evet kardeşlerim, en ucuz Nesin yumurtası şu anda on sekiz M pazarda. kırk M'de, e, taş sanatlarından almıştık bildiğiniz üzere. Oradan yani hidraların parası rahatlıkla çıktı. E, toplamda otuz kırk M gibi bir zarar ettik sandık açımından ama kuşak geçseydi Yani şöyle güzel bir emiş gelseydi en aşağı bir iki won olduğu için güzel bir kar edecektik ama olsun, çok da önemli değil. Bugünü de eksi otuz kırk emle kapatıyoruz dostlarım. Artık ilerleyen videolarımızda tekrar sandık açımlarında inşallah o ettiğimiz zararları kapatırız. Dostlarım isterseniz bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Soğan Dağı'nda kapatmak istediğim videoyu dedim şöyle birazcık beyaz bizim içimizi açsın. Balık sandıklarını ilk geceden pazara kurmayı tercih etmiyorum dostlarım. O yüzden bu gecelik pazar kurmayacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala yeni gelen arkadaşlarım varsa abone olmayı unutmasın. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ee, video ile ilgili veya oyunla ilgili görüş ve fikirleriniz varsa hepiniz yorumlar kısmına bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.